Arkadaşlar ben Fen Bilgisi öğretmeni Uğur Tarım. Bugünkü yapacağımız deneyde e, sıcak sıvıların soğuk sıvılarla yer değiştirmesini veya e, yerlerinde oldukları yerde sabit kalması durumlarını göstereceğim. Bunun için iki tane şöyle bize bardak lazım. Birinci bardağıma farklı renkte olmaları için kahve koyuyorum. İkinci bardağıma şöyle meyve çayı koyuyorum. Eşit miktarda koymaya dikkat ediyorum ikisine de. İkisine de eşit miktarda koyduktan sonra ilk durumumuzu gözlemliyorum. İlk durumda alt taraftaki ilk durumda alt taraftaki ne soğuk su koyacağım. Üst taraftakine sıcak su koyacağım. O durumu gözlemliyorum. Şimdi ben buna soğuk su koyacağım. Şimdi kapat. Meyve çayımıza soğuk suyu koyuyoruz. Ağzına kadar dolmasına dikkat ediyoruz. Şimdi yukarıya sıcak su koyduğumuz kahvemizi koyacağız. Altta soğuk su duracak. Arasına da bir tane kağıt koyalım. Şu şekilde önce bastıralım. Sonra ters çevirelim bunu. Ters çevirip üzerine tam ağzına gelecek şekilde koyalım. Sonra açılması için şöyle kağıdı yırtın. Yırttıktan sonra bir kenarından şöyle yavaşça çekin. Evet. Çektiniz. Bakın şu anda kahve ile su karışmadı arkadaşlar. Çünkü kahve sıcak, su soğuk olduğu için kahve ile su ne yapmadı arkadaşlar? Karışmadı. Soğuk, sıcak olan yukarıda olduğu zaman gördüğünüz gibi ne yapmıyor? Karışmıyor. Şimdi ikinci durumu gözlemleyeceğiz. İkinci durumumuzda yine sıcak suyu kahvenin üzerine döküyoruz. Tepeleme dolduracağız arkadaşlar. Bunun da önemli olan nokta bu. Evet, tepeleme doldurduk. Şimdi soğuk suyumuzu da meyve çayımızın üzerine döküyoruz. Sonra soğuk suyumuzun üzerine şuradan bir kağıt alıyoruz. Kağıt koyuyoruz soğuk suyumuzun üzerine. Soğuk suyumuzun üzerine kağıdımızı koyduk. Şu şekilde. Akmaması için bunu yapıyorum. Yine de az çok akıyor ama olsun. Sonra diğer bardağımızın üzerine koyuyoruz. Ondan sonra şöyle yırtıyoruz çekmek için. Sonra yavaşça çekiyoruz. Bakın çektiğimiz an neler olacak. Aa, aa, aa. Her tarafı aynı renk oldu. Gördüğünüz gibi her tarafı karıştı. Her tarafı karıştı, gördünüz mü? Alttaki sıcak su çünkü ne yapmak istedi arkadaşlar? Konveksiyon etkisiyle yükselmek istedi. Yükseldiği için her, her tarafı aynı ne oldu? Aynı renk oldu. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olun arkadaşlar. Ee, mesaj atın, yorum bırakın. Teşekkür ederim.